Kendini geliştirmek istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Herkes bir yerlerden başladı. Sen de buradan başla. İşte 4 adım. 1. Zihnini sadeleştir. Telefonu bırak. Her sabah 5 dakikanı sessizlikle başlat. Net düşünen net yaşar. 2. Temel bakımını oturt. Temiz bir cilt, taze bir nefes. Görünüş değil, özen etkiler. 3. Vücuduna hareket ver. Hareket eden adam, kendine güvenen adamdır. İlk gün terle, sonra alışkanlığa dönüşsün. 4. Küçük hedef koy. Bugün sadece bir hedefin olsun. Basit ve yapılabilir bir hedef. Bitirdiğinde hissettiğin tatmin, seni bir üst sürümüne götürür. Başlamak için büyük planlar değil, doğru adım gerekir. Ve sen bugün başladın. Yarın bir adım daha.